Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beyaz lahana sarması yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, ben şöyle pazardan lahanamı kaptım, geldim. Şimdi size malzemelerimizi söylüyorum. 1 adet lahanamız var. Şöyle biraz maydanoz, sonrasında baharatlar, tuz, şeker, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber var. Ve şöyle de arkadaşlar 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası var. Böyle karışık salçayla yapmak çok güzel oluyor. Burada da bir büyük soğan var. Şöyle yarım fincan diyebiliriz yağımız var. 2 su bardağı da arkadaşlar. Benim bardağım bu arada büyüktü. O yüzden bu kadar çıktı. Bu kadar da pirincimiz var. Şimdi yapmaya başlayalım. Şimdi tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Öncelikle yağını koyuyorum. Sonrasında soğanlarını ekliyorum. Ve tabii ki de en önemli şey, ocağımın altını açıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben öncelikle sarmamın içini hazırlıyorum. Genelde zaten o şekilde yaparım. İşte dolmamı, sarmamı o şekilde yapıyorum. Çünkü o içini hazırladıktan sonra biraz dinlenince daha güzel oluyor bence. Şimdi soğanlarımı kavurup hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da sizlere söyleyeyim. Çiğden yapanlar da var. Tabii ki de o da güzel olabilir ama ben açıkçası kavurarak yapmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Şöyle dolmalarınızın, sarmalarınızın içlerini kavurun arkadaşlar. Gerçekten bana katılacaksınız. Arkadaşlar benim soğanlarım kavruldu. Ben şimdi salçasını da ekledim. Söylediğim gibi hem domates hem de biber salçası kullanıyorum ben. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi şöyle salçayla da kavrulsun. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben salçayla biliyorsunuz ki soğanlarımı kavurdum. Şimdi de pirincimi attım arkadaşlar. Şöyle onları da birkaç dakika çevireceğim. Sonrasında ise baharatlarını ve maydanozunu atacağım. Bakın arkadaşlar ben şöyle pirinçlerimi güzelce karıştırdım. Her yerine de salça geldi. Şimdi de baharatlarını atıyorum. Bakın tekrardan baharatlarını size göstereyim. Şöyle hepsini attım. Biraz öyle de karıştıralım. Söylediğim gibi zaten arkadaşlar pirinçlerini koyduktan sonra 1-2 dakika sadece ocakta kalacak. Sonra da zaten alacağız. Şöyle baharatlarıyla da karıştırdık. Şimdi de maydanozu ekliyorum. Ve tekrardan karıştırıyorum arkadaşlar. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada ben baharatlarıma baktım. Nane koymadığımı fark ettim. Hemen nanemi de ekliyorum. Zaten onun bir zamanlaması yok yani. İstediğiniz zaman ekleyebilirsiniz. Yeter ki dolmayı sarmaya başlamayın. Tamamdır. Şimdi naneyi de ekledim. Zaten ocağımın altını kapatmıştım arkadaşlar. Şöyle güzelce bir harmanladım, karıştırayım. Sonra bunu kenara alacağım. İşte bu kadar kolay bir dolma içi ya da sarma içi hazırlamak. Tamamdır.
Arkadaşlar ben şimdi lahanalarımı haşlamaya başlıyorum. Onun öncesinde tabii ki de şöyle lahanalarımı sizlere de göstereyim. Şöyle dikkatlice arkadaşlar yavaş yavaş buradan çıkartıyorum. Sonrasında bakın bu şekilde alıyorum ve damarlarını kesiyorum arkadaşlar. Şimdi size hemen o işlemi de göstereyim. Bakın arkadaşlar, kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama şurası full damar. O yüzden şöyle damarlarından kesiyoruz. Bakın mesela bu gayet güzel sarılır. Şimdi şöyle suya koyacağım arkadaşlar. Tabii ki de haşlayacağım onları. Şuradan aldım. Mesela bundan iki parça çıkar. Şöyle alıyorum ve hemen suya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, burada da şöyle size göstereyim. Begüm nereye atıyorsun demeyin. Sonra bakın burada şurada damarı kaldı. Şuradan da alıyorum ve bu da hemen sarılmaya gidiyor. Arkadaşlar söylediğim gibi ben bu işlemi yapacağım. Bakın lahanam da bayağı bir büyük. O yüzden çok fazla zaman alacak. Hemen ben bu işlemi bitirip geliyorum. Arkadaşlar söylediğim gibi ben devam ediyorum lahanalarımın damarlarını almaya. Ama bu arada size şunu da söyleyeyim. İşte atıyorum siz böyle uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar bakın lahana şöyle ya. Şurada arkadaşlar bir kısmı oluyor. O kısmını alın, sonra artı şeklinde şöyle doğrayın ve o şekilde tencereye atın. Benim tencerelerim açıkçası bu lahanaya çok küçük geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yaparsanız daha pratik olur. Arkadaşlar bu arada ben bir yandan lahanalarımın damarlarını alıyorum. Bir yandan da şöyle haşlamaya başladım. Şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Sonra biraz sıcak su ekliyorum. Böyle işte bu kadar. Arkadaşlar söylediğim gibi onlar haşlanıyor. Ben de burada bir yandan şöyle <laughs> alıyorum damarlarını ve bu şekilde önce şu suya koyuyorum. Sonra yıkıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Arkadaşlar ben lahanalarımı ayırdım. Biraz şöyle mutfağım dağıldı ama olsun. Bakın arkadaşlar şu kadar kaldı. Artık bu kadarı da alamadım gerçekten. Bunu da en son tencereme söylediğim gibi artı şeklinde yapacağım arkadaşlar. Ve tencereme bu kadar sığar diye düşünüyorum. Ama bakın şuraya. Ama neyse, yemesi zevkli oluyor. Bir yandan da şöyle arkadaşlar lahanalarımı haşlıyorum. Zaten anlarsınız rengi gerçekten çok güzel oluyor. Yemyeşil oluyor. Sonrasında ise arkadaşlar bunları da alacağım. Diğer postalar var. Onlar da beni bekliyor. Sonrasında onları atacağım. Söylediğim gibi arkadaşlar diğer lahanalar da burada. Onları da şöyle güzelce yıkadım. Tekrardan tencereme alıp kaynatacağım. Yani haşlayacağım. Arkadaşlar bakın lahanalarımız çok güzel haşlandı. Bakın sizlere de şöyle göstereyim. Gerçekten kağıt gibi oldu. Çok güzel oldular. İçimiz de burada. O zaman sarmaya başlayalım.
Arkadaşlar bu arada gerçekten bu yöntem çok ama çok güzelmiş. Bakar mısınız hemen nasıl, o kadar hiç uğraşmama değmedi ama mecburen yapmak zorundaydım. Çünkü tencereme sığmamıştı. Şimdi söylediğim gibi bu kalanları da ben böyle koydum tencereme. Onlar da güzelce haşlansın. Ben sarmaya hemen başlıyorum. Evet, şimdi lahanamızı sarmaya başlıyoruz. Şöyle alalım arkadaşlar. Bakın gerçekten kağıt gibi olmuş. Şöyle biraz kenarını katlayalım ve şu şekilde sıkı sıkı saralım. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle yapalım. Bunu da koyalım. Sonrasında şunu. Zaten anlamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle her türlü sarma böyle oluyor. Ama tabii biraz lahana şuraları mesela şu an sert biraz ama olsun. Onlar zaten çok güzel pişer arkadaşlar. O zaman ben daha fazla konuşmayayım, hızlanayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben lahana sarmamı sardım. Bakın gerçekten görüntüsü de çok güzel oldu. Şimdi bu güzel sarmayı ocağa alıyorum. Yağını, tuzunu ve salçalı suyunu koyuyorum. Şimdi lahanalarımı ben ocağıma aldım. Şöyle öncelikle yağını gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle her yerine gelsin. Tamamdır. Sonrasında biraz tuz ekliyorum. Bu tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Ben çok fazla tuz sevmiyorum. Tuz da bu kadar yeterli. Şimdi şöyle salçalı suyunu her yerine gezdirelim. Gerçekten çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Şimdi de şu anlık arkadaşlar ben bu kadar su ekledim ama biraz daha su alır ama hemen suyu bu çok fazla koymuyoruz çünkü çok kötü olur. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve bu güzel sarmayı pişmeye bırakıyorum. Ve arkadaşlar üzerine de bir tabak örtüyorum. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi son olarak tabağını kapatıyorum ve 40-45 dakikada pişer zaten arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Ara ara suyunu da ekleyin. Arkadaşlar lahana sarmamız çok güzel pişti. Bakın gerçekten çok güzel gözüküyor. Tam arkadaşlar 40 dakika pişirdim. Ben tadına da baktım. Gerçekten pişmişti. O zaman son olarak serviste görüşürüz.
Ve lahana sarmamızın son hali bu şekilde oldu. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. O zaman tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.